Konuşamıyorum ben. Başta çok rahat konuşuyordum, şimdi konuşamıyorum. Merhaba. Herkese yeniden merhaba. Şu anda bir kafeye geldim. Kahve içeyim diye. Bu cümleyi kurmadığımı düşünelim ya da editle silerim ben bunu. <laughs> Soğuk bir kahve aldım. Çok umduğumu bulamadım ama çok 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 ağır bir kahveydi çünkü. Biraz yumuşak içim istemiştim ama anlatamamışım yine. Derdimi yine anlatamamışım. Burası e, çok tatlı bir kafe bu arada. Genel olarak muglar falan satılıyor ya da kafe potlar, espresso pot mu deniyordu ona? Ne deniyordu ona? Bu mini kahve yaptığımız şeylerin isimlerini bilmiyorum işte. O tarz şeyler satılıyor. E, kahve kupaları satılıyor, muglar satılıyor tarzında. Ve kendi kahvenizi çektirebiliyorsunuz. Ya da direkt kahve çekirdeği alıp evinizde de çekebilirsiniz gibi. Güzel bir kafe yani. Kısaca özetlemek istedim size. Bugün biraz dolaşacağız. Hava çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Yani ben sıcak havayı çok sevmediğim için benim için aşırı derecede sıcak. Maskeyle e, bu sıcakta dayanabildiğime de gerçekten inanamıyorum. Çünkü inanılmaz derecede maskeye alışmışım. Hiç rahatsız etmiyor beni şu an. Genel olarak bugün sizi bir, bir süre gezdireceğim. Bu şekilde. Kahve mi isteyeceksin? Nasıl? Öyle. Keşke bana da kahve isteseydim. Bencil. Neyse birazdan isteriz. Ee, bir kahve içerken aynen şöyle yapıyorum <laughs> diyor. Gerçekten çok saçma geliyor bana. Çünkü çıkıyorum kahve içiyorum ama maskeliyim. Mesela dışarıda kahve içiyorum ama maskeli geziyorum. Ee, bilmiyorum ben bundan da kapabilirim sonuçta koronayı. Bilmiyorum. Kimsenin maske takmadığı kafede maske takıyorum. Şu an aslında kimse yok. Biraz çevreyi gösterebiliriz. Hani insanları e, rahatsız etmemiş olursam. Biraz çevreyi gösterelim mi? Gösterelim. Buyurunuz çevre diye. <laughs> Şu an izleyenler şey diyor. Ne kadar abarttı. Dümdüz bir kafe. Evet, dümdüz bir kafe. O yüzden seviyorum. Neyse maskemi takayım. İnsanlar çoğaldı. Evet. Bugün ne yapacağız? Biraz dolaşacağız. Ee, mağaza gezmeyi düşünmüyoruz. Mağazalara girmeyi pek düşünmüyoruz. Böyle çok fazla e, maskesiz olan mağazalar var diyeyim. Mesela e, Sephora maskesiz girmenize izin veriyor. Genellikle kuyruk oluyor Sephora'da. Ee, onun dışında e, H and M maskesiz girmenize izin vermiyor. Yani maskeniz yoksa sizi almıyor. Kesinlikle almıyor.
Ee, başka var mıydı? Başka maskesiz almayan? Ha, kabinler kapalı.
Deneme.
Evet, kabinler hala kapalı. Mango da alıyor mas- maskesiz. Evet, Mango da alıyor. Sadece H and M'de gördüm maskesiz kimseyi almadıklarını. Bu şekilde. Ee, çok da tercih etmiyorlar ya. Çok kalabalık olmuyor mağazalar. Yani çok fazla, daha çok sokaklarda gezmeye özlemiş insanlar. Daha çok sokaklarda geziyorlar. Sokaklar e, mağazalara göre daha kalabalık. Yani bir, bir ay öncesinde ben dışarıda oturup kahve içmeyi düşünemezdim açıkçası. Düşünmezdim yani. E, pandemi e, azalış gösterse de, nasıl söyleyeyim size, ölüm sayıları azalış gösterse bile ben e, dışarıda oturup kahve içmeyi düşünemezdim ama şu an oturuyorum. Birçoğunuz bana şu an e, hakaret ediyor olabilir. Salak kahve içiyor, işte korona olacaksın. Bilhassa kardeşim yapıyor olabilir. <laughs> Bu kahve ne kadar? Bir buçuk euroymuş bu kahve arkadaşlar. Bir buçuk euroya korona alıyorum. İğrenç esprisini de yaptığıma göre artık kapatabiliriz. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Şimdi bir bara geldik şu anda. İsmi de bu arada Hemingway. Hemingway diye çok fazla bar, kafe çok fazla var. Daha çok bar var sanırım. Çünkü Hemingway çok fazla içiyormuş. Hatta hatta iç cebinde e, viski taşıdığına dair söylentiler mi desem neler var. Yani bu şekilde e, şeyler okumuştum. Birkaç dizide de böyle şeyler izlemiştim. Hatta ben En son ne izledim? Hemingway, Hemingway ile ilgili şey izlemiştim ben. Hmm, Netflix'te bir dizi Timeless. Onda e, bir bölümde Hemingway'den bahsediliyor. Hemingway o kadar çok içiyor ki, yani hani o kadar çok içiyor ve gördüğü çok çapkınmış. Gördüğü her kadın ama her kadına mutlaka bir e, yürüme girişiminde bulunuyor. Yürüme argo mu oluyor? Asılma mı demem gerekiyor? İkisi de argo. Bunun şeyi ne? Argo olmayanı nasıl söylemem gerekiyor? Hı? Yok değil mi argo olmayanı? Neden yok acaba? Şu an buna takıldım. Neyse. Ee, işte ben bu arada maden suyu içiyorum bayağı dümdüz. Soğuk kahve, e, bir önceki kafede soğuk kahveyi anlatma girişiminde bulundum. Yıprandım biraz. <laughs> Ama yapıldı soğuk kahve. Ama çok ağırdı. İnanılmaz ağırdı. Fransızlar gerçekten çok ağır kahve içiyorlar bence. Yani yumuşak içim, yumuşak içim gelmemiş buraya. Almanya'da da müthiş şekerli. Her şey şekerli. Her şey. İnanılmaz derecede. Bütün kahveler. Üzerine krema sıkıyorlar. Zaten kahve şekerli. Neyse, niye buraya geldim? Burası da güzel bir kafeymiş. Burayı da çeksene. Şöyle yapayım. Şöyle yap. Ben böyle yaptığım zaman geçiş olması gerekiyor. O zaman olmuyor. Evet, güzel oldu. Şimdi ben burada bu arada pipet e, vardı. yüzde elli eksik korona alacağım buradan. Çok tamamla değil. Yine buradan şöyle yapıp içeceğim. Ne yapabilirim yani? Hem maskesiz çıkmak istemiyorum hem de bir şeyler içmek istiyorum. Ayıp mı? Hemingway'den bahsedelim hadi. Hemingway'in en sevdiğin kitabı. Nasıl? Çanlar Kimin İçin Çalıyor? Lütfen bize Türkçe gel ya. Bu nedir? Sunny Side Up gibi. <laughs> Söylemedim bunu. Bunu, bunu editle keseceğim. <laughs> Kesinlikle. Bu arada burada çok hoşlanmıyorlar. Ee, çekimden falan. Bu, hoşlanan birini gördük çekimden. Çekim yapanlardan çok hoşlanmıyorlar. Ben de Hemingway'in e, anı yaşadığını falan okumuştum. E, böyle çok Bir de çok fazla e, savaşa gitmiş. Çok fazla savaşmış. Askermiş. Biliyor muydun? Biraz geç öğrendim ben bu bilgiyi de. <laughs> O yüzden. Amerikan mı? Amerikan değil mi? Amerikan da Hemingway. Hmm. Fransızlar pek Amerikanları sevmiyorlar ama. Neyse, burada arada bir dedikodu yapayım. Fransızlar Amerikanları çok sevmiyorlar ama şu an ee, bir, birkaç kişinin ilgisini çekmiş olabilirim. Bu yüzden biraz çok konuşamıyorum. Ama sanırım burada bitireceğim videoyu. Yani keyifli bir gündü. Ee, karantina sonrası çok özlemişiz. Özledin mi gezmeyi karantina sonrası? <laughs> Özlemedin mi? Evde olmak hoşuna mı gidiyordu? Bahçe, ev, bahçe, ev. Arada orman. Güzel miydi senin için? Bir üç ay daha bu şekilde devam eder misin? Üç ay daha. Net. Okey o zaman. Tamam. O zaman yetkililere sesleniyorum buradan. Üç ay daha karantina istiyormuş Doğancan. Kafeyi de gezdirdim. Gezdirdim derken gösterdim anlamında. Sen tam zamanda yapmadın ama ben orada diyecek, böyle yaptığım zaman geçiş yapman gerekiyordu. Bu değil. Şu an yaptığım değil ya. <laughs> Bu kesinlikle değil. Neyse. Maskeye de ne kadar alışmışım. Çıkarmak istemiyorum adeta. Neyse. İçeride oturanlar var. Görüyorum, maskesizsiniz. Hoş değil. Hem de kapalı alanda oturuyorsunuz. Onlar değil, ben korona olursam çok pis küserim Allah. <laughs> Gerçekten. Neyse, o zaman e, görüşmek üzere. Böyle gezi, gezintiye mi çıktık diyelim artık. Biraz dolaşmak için çıkmıştık. Size dolaştırmak istedim. Keyifli bir gündü. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Bye. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hemingway Cafe'den hepinize iyi günler. Hemingway Cafe'den hepinize hoşça kalın. Hemingway Cafe.